Sevgili dostlar, bugün kuzu göbeği avına çıktık. Kuzu göbeği mantarı avına çıktık. Şu anda mantar arıyoruz. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Seçkin abi buldun mu? Değilmiş. Mantar arayışımız sürüyor. Ama şu ana kadar bir şey bulamadık. Şimdi ilk mantar baktığımız yerden geri dönüyoruz. Bir şey bulamadık. Seçkin abi sen bulabildin mi bir şey?
Hiçbir şey bulamadık maalesef.
Yok değil mi abi?
Avcıları
İş başında. Halim ne arıyorsun kardeşim sen şimdi?
Na işte bak şey adam paylaşımlarına bakıyorum.
Nerede? Paylaşımlarına bakarak yer tespiti yapmaya çalışıyorsun öyle mi?
Evet.
Evet.
Na al.
Bakayım bir.
Bak atlar var, bak görüyor musun? O atlar biz daha girişte atlar var ya. Oradan orayı çekiyor.
Şimdi tekrar arabamıza doğru gidiyoruz. Ya bu mantar avlamak hakikaten kolay iş değilmiş ya Halim, ne diyorsun? Mantar toplarken böyle güzelliklere de rast gelebiliyorsunuz. Nasıl? Bizim gibi arazide avcılık yapan arkadaşlarla karşılaştık. Selam arkadaşlar. Merhaba. Var mı mantar falan? Yapmayın ya. Oo, galiba bir iki mantarla karşılaşacağız. Şöyle bir tanesini çıkarsak olur mu?
Olur tabii ki.
Şöyle bir bakalım.
Yok değil mi?
Evet, görüyorsunuz kuzu. İşte bunun peşindeyiz sevgili arkadaşlar.
Kuzu göbeği mantarı
Arkadaşım iki tane bulmuş. Onları da fazla bulamayacağım diye diğer avcı dostuma veriyor. İşte bu şey av yardımlaşması olsa gerek.
Evet, değil mi? Avcılık bu işte yani.
Eyvallah. Hadi görüşürüz bakalım biz ne yapacağız şimdi.
Hadi rastgele. Rastgele. Rastgele.
Öyle hiç de kolay değil yalnız bu kuzu göbeği mantarı toplamak. Değerli arkadaşlar, böyle dereler geçiyorsunuz. Yarıklar üzerinden atlıyorsunuz. Oo, şu karşıda da var avcılar. Bakalım bizim kısmetimize şimdi bir şeyler olacak mı? Şimdi araziye dağılacağız. Bu arada tabii mantar toplarken şunu da hatırlatayım. Asla ve kat'a doğaya zarar vermiyoruz. Tek bir canlıya da zarar vermiyoruz. Bizim maksadımız sadece mantar toplamak. Mantar bulduğunuzda çaktırmadan arkadaşlar hiç kimse kimseye söylemiyor. Şuradan buldum, buradan buldum diye. Avcılığın raconu buymuş. Öyle söylüyorlar. Seço, buldun mu hiç? Yok mu diyorsun abi? Yok mu diyorsun? Seçkin abi buradan umutsuz. Çünkü burası şey ya, çorak ve yanmış bir arazi. Umutsuz ama bu kuzu göbeği de yanmış orman arazilerinde daha fazla oluyor. Mantar arayışımız sürüyor. Karşıda Seçkin abi. Arka tepede Halim, ben hep beraber bu yanık dalların arasında mantar arıyoruz. Galiba en sonunda toptancısından gidip yarım kilo alıp eve öyle gideceğiz. Balıkçılar gibi. Ava devam <laughs> ediyoruz bu yanık arazide.
Ama hala bir tane bile mantar bulamadık. Gerçi mantar bahane. Gezmek şahane. Ne dersiniz? Keşke buralar yanmasaydı da yemyeşilken gezebilseydik. İlk mantarımızı bulduk. Size hemen göstereyim. Şurada görebileceğinizi sanmıyorum. Bakın işte şurada sevgili arkadaşlar. İlk mantarımız bu. Hemen altında da bir tane daha var, görüyorsunuz. Bu civarda olma ihtimali var. Bakacağız şimdi. Ha, bakın şuralarda da var. Galiba bir tarlaya denk geldik. Şurada da var. Sevgili arkadaşlar, mantarımızı görüyorsunuz. İşte sabahtan beri bunun için kovalıyoruz. Bunun peşinden bir tane yakaladık. Hatta epey bir yakaladık herhalde. Mantarlarımızın şu formda olması lazım ama tabii hava biraz kurak gittiği için biraz kurumuş. Problem değil. Yani bu da gayet sağlıklı tüketilebilir. Benim mantarları bulduğum bölge burası. Ama tabii hepsini de dört dörtlük sizi tespit edilecekmiş gibi göstermiyoruz. Çünkü mantarcılığın birinci kuralı, en yakın arkadaşına bile söylemeyeceksin yerini. <laughs> Bugünlük mantar avımız bitti. Fena değil yani. Şöyle bir bakalım hemen torbamıza. Fena değil topladığımız mantarlar. Şöyle bir göstereyim bir tane. Görüyorsunuz. Evet. Çıkınımız arkada. Keloğlan misali. Mantarlarımızı aldık. Şimdi arabamıza doğru yola koyulduk. Sevgili arkadaşlar, siz de doğaya gidip böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Mantar topladık şimdi. Yılların usta mantar avcısı Halim, ben görünmek istemiyorum diyor abi.
Evet, topladıklarımı da göstereyim.
Topladıklarını da bir göstersin bakalım, bir bakalım.
Ama
Topladıkları bunlar sevgili arkadaşlar.
ben çırağımla gurur duydum. Boynuz kulağa geçer.
Bende bir şey yok. <laughs> Seçkin abi yok maalesef.
Sizde hiçbir şey yok mu Seçkin abi?
Vallahi olumsuz konuşmak istemiyorum ama benim hayatım böyledir ya. Yani hani gökten mantar yağsa benim tarafıma düşmez.
<laughs> Yok yok.
Onun için bende yarım tane bile yok.
Yok yok. Yok yok. Şimdi de benim mantarlara bakalım. Görüyorsunuz. Bugünün usta avcısı ben oldum galiba. Ne dersiniz?
Kesinlikle, ne dersin? Kesinlikle sen oldun yani.
Evet, evet.
Kesinlikle sen.
Mantar işi nasip kısmet işi.
Tebrik ederiz.
Ustam şimdi benim mantarları temizliyor. Usta nasıl, gurur duydun mu benimle?
Aa, çok iyi yetiştirmişsin ama bir sezonda bu kadar olur yani.
Temizle temizle bitmiyor.
Dağdan topladığımız mantarlarımızla şimdi bir pilav yapacağız.
İşte pilavımız hazır. Afiyet olsun.